Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Nasılsınız? İyisiniz. İyisinizdir umarım. İyi dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Ben e, Hİ-Q diye bir tane e, fren balatası arabaya takmıştım. İşin özü, dedim ki sizinle bir paylaşayım. Acaba fren mesafesi uzadı mı, azaldı mı, ne oldu, ne bitti? Yolumuz ıslak değil, kuru bir yol zemin olarak tabii ki. E, şimdi deneyeceğiz. Bakalım fren mesafesi nasıl? Şimdi hızlanıyorum, hızımı arttırıyorum. Evet, ellilerden çıktık, ilerliyoruz. altmış küsüre çıktık. Bu arabanın hızlanması da iyi. Şu an seksendeyim. seksende bir fren yapacağım. Evet. Yani fena değil. İşin özü bence fena değildi tabii. Yine bu sefer yüzlerde bir fren testi yapalım. yüz kilometre hızlara çıkalım. Arabanın hızlanmasını da görüyorsunuz. Bu arada gaza sert dokunmuyorum yani. Evet, doksan, yüz. Kayma, yüz kilometre hızlarda biraz kayma yaşadım. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bu kayma lastiklerden kaynaklı. Çünkü frenler tutuyor. Ben bunu hissediyorum. Fren kilitliyor kendini. Üzerindeki lastikler iki bin on dokuz modeli galiba. iki bin yirmi altıya girdik. <laughs> Yani yedinci yıla girecek. Dolayısıyla artık bu son sezonu. Yani artık bu saatten sonra bu lastiği e, kullanmak da istemiyorum. E, bu fren balatasını arkadaşlar e, uzun vadede fiyat açısından çok iyi bence.
Kullan
E, ve arkadaşlar herhangi bir şekilde toz dökme olayıyla karşılaşmadım. E, ses olayıyla karşılaşmadım, net söyleyeyim. Yani bir yıla yakındır kullanıyorum. E, fren tutma mesafesi iyi.
yorum.
Şu an kırk kilometre hızdayım. Tekrar sizinle paylaşayım. Bu sefer bir kayma yaşamadık. Durdurdu arabayı. İşte hız arttıkça lastik kayma eğilimine giriyor ne yazık ki. E, bu haliyle normal bir şeydir. Yani hiçbir lastik sıfır kayma olmadan duramaz. Yani her lastik kayma yaşar. <laughs> Yani sıfır lastik olur. Bu sıfır lastik e, dişleri falan çok iyi olur. Zemine iyi oturur. Atıyorum o üç metre kayarken benim lastik de altı metre kayar. Örnek veriyorum yani. E, orantısal olarak sallıyorum yani.